Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ben Eylül, Rabia ile birlikte lanetli ev çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi iniyoruz. Çünkü ee, dışarılarda bir yerlerde. Onun için aramaya gidiyoruz. Gidiyoruz.
Evimiz, güzel evlerimiz gidiyor. Gidiyoruz. Arabaya binmeye gidiyoruz.
Arkadaş.
Allah, iyi misin?
İyiyim iyiyim.
Devam et, devam et.
Bunlar kapattın mı?
Gerçekten
Yok.
Bekle. Arabaya biniyoruz arkadaşlar. Kam.
Hemen arkadaşlar arabaya binmek için e, videoyu kapatmamız lazım. Bir dakika. Şu
Şu, unutma şu arabamız bizim. Bin.
arkadaşlar hemen binip arkadaşlar biz gidelim. Geri videoyu açacağız. Arkadaşlar burası.
Geldik. Al kanka, ver kanka. Tutun. Kapıyı örtsün. Kapıyı örtsün diyor. Kapı açık kalsın.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey gördüm. Hoş geldin.
Oha.
Yani nasıl?
Arkadaşlar kanka.
Hani?
Kalpta kan var kanka. Bir dakika, tek orada değil, burada da var.
Ulan
Evet.
hani?
Biri buraya çarpmış olmalı.
Kanka kan bu.
Şurada da kan var.
Uf. Nerede? İç şu an.
Kanka şurada.
Hani? Evet, M yazıyor. Bakın arkadaşlar M. Bir de şuraların kirlesine kirle olması. Aa, oha bu ne?
Oha, birisi burada. Birisi burada dünyalar kadar takma tırnak yapmış.
Bu ne ya?
Şuna bakın arkadaşlar.
Oha. Buraya bakın.
Orada bir de daha fazla var. Arkadaşlar bir dakika. Dur kamerayı alayım da. Şurada arkadaşlar milyonlarca takma tırnak yapmışlar.
Allah. Kanka.
Lan buradaki kapaklar niye burada?
Ben az önce orayı açtım yani.
Arkadaşlar burada bir sürü kullanılmış şey var. Tekerlek bile var.
Yaptım.
Arkadaşlar ben çok korkuyorum. Bu ne?
Aman bu ne?
Arkadaşlar.
Aman arkadaşlar şu an Allah kapıyı git abi.
Kanka. Dur bir dakika ya. Lan lan. Kendi kendine nasıl hareket ediyor?
Ben de anlamadım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Kanka. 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 Bir dakika kanka.
Bu ne ya? Bu ne abi? Arkadaşlar. Arkadaşlar gir gir. Gir. Arkadaşlar saklanıyor. İnşallah kimse.
Aha sesini
Ben de.
Benim kanka çığlık sesi geldi.
Benim bağırmam. Evet.
Kanka. Bir dakika sesini toparlayayım.
Arkadaşlar şu düştü. Allah.
Kendi kendine nasıl düşebilir ki?
Ben de anlamadım. Allah. Ah senin, ah senin videosunda da böyle olmuştu.
Daha çok yapmadan, daha çok burada yapmadan
Ve tekrar. Bunun açılmıyor mu?
yine kapı kilitlendi.
Yine mi? Ah senin videosunda da böyle oldu. Geri açıldı.
Bir dakika kanka.
Hoş geldin yazıyor. Çıldıracağım.
Siz niye beni bu kadar çok çektiniz?
Çok korkuyorum. Ya işte kanka ikinci bölümünü çekiyoruz bu arada arkadaşlar. Ne oldu?
İkinci bölüm falan çekmiyoruz kanka. Lan.
İkinci bölümü bu.
Kanka bu hareket etti.
Defter.
Kanka hareket etti.
Of boş verin ya. Şuna bir bak. Ne oldu? Rabia ne oldu? Korkuttun beni. Bu ne? Vazolar mozolar düştü.
Kanka dur.
Bu ne?
Kanka. Kanka kasayı karıştırmayalım.
Bence de. Yoksa bu bize kızacak ama. Dur bir kapıyı açmayı deneyin. Kanka.
Bir dakika. Ne yapıyorsun?
Açmayı dene kanka.
Bir dakika.
Bir şey düştü. Ne?
Bu ne?
Bu ne be? Cetvel. Bu Berra'nın galiba.
Ya ben ne ya?
Şöyle. Gerçi Berra burada yaşamıyor ya. Keşke yaşasa. Öldürsem bunu burada. Tam burada öldürsem keşke. Gıcık alıyorum bu kızdan ya.
Kanka sus. Videoda bunu mu konuşacaksın ya? Biz ne çekiyoruz, sen neden konuşuyorsun?
<laughs> Kanka.
Ya biraz bulmalıyız.
Rabia gelsene.
Oo kızlar.
Ne?
Pencere buldum.
Bu ne ya? Yemek pişirmişler buraya. Kanka siz bir şey gördünüz mü?
Ay.
Gelin takip edin beni. Yemek yemişler ve çöplerini buraya atmışlar.
Ay. Arkadaş, arkadaşlar, arkadaşlar.
Kanka
Bir şey gördüm.
ne gördün?
Kanka orada bir şey var.
Ses duydunuz mu?
Evet.
Arkadaşlar şuradan birisi kaçmış.
Sen kadın sesi.
Bakın kaçmışlar. Saklan saklan saklan. Saklan kanka, saklan kanka saklan. Arkadaşlar ben buraya saklanıyorum. Sessiz olun.
Kanka ses.
Çıkın. Dolaba saklanacağım ben bir dahakine. Arkadaşlar çok korkuyoruz. Ben bir dahakine dolabın içine saklanacağım.
Lan burada ocak var.
Hani kanka?
Ocak.
Kanka ocağın ne işi var? Yemek pişirmişler gördüğünüz gibi.
Kanka ses geldi. Yürü.
Allah! Rabia dolaba, Rabia dolaba gireceğim. Arkadaşlar burası...
Yeter bence.
Ne?
Çıkalım ya.
Hayır kanka çıkmayalım ya. Biraz daha hiçbir şey göstermedik. Bu ne? Açmıyor. Açılmıyor şaka gibi. Şaka gibi ya. Bıktım bunlardan. Arkadaş ne oluyor?
Eylül bir şey diyeceğim. Burada sabah mı arıyor?
Ben tekrar dolaba saklanacağım arkadaşlar. Çok korkuyorum. Saklanın. Kızlar saklanın. Olamaz arkadaşlar. Çıkabilir miyim acaba? Çok korkuyorum. Çıkıyorum. Çıkıyorum. Kanka. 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 Ay, kanka. Kanka ben bir de oraya saklanamam.
Bir tane böyle bir tane şöyle arkadaşlar geldi bizim gibi.
Çocuk çok korktum. Çok korktum.
Arkadaşlar ayağım kırıldı. Hissetmiyorum. Sen bir de bana neden elini kapısını açtın kaldı?
Ama zor açtık.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bakın. Bakın. Bakın tamam.
Neyi? Aa! Bu ne ya?
Kapıyı
Bu arkadaşlar şuna bakın. Kanka kapıyı açmayı deneyeceğim tekrar.
tekrar dene.
Açılmıyor.
Arkadaşlar ben buraya girdim. Eylül, dur dur dur.
Arkadaşlar çok korkuyorum. Ne oluyor ya? Bu sesler ne yine?
Abi sen dolaba gir.
Arkadaşlar şuna bakın.
Şuraya saklanalım.
Birisi galiba doktor mu ne olmuş?
Rabia saklandın mı? Tam şimdi biz saklanıyoruz.
Kaç kaç.
Efendim? Eylül çabuk gel. Şuraya, sak şuraya saklanalım biz de arkadaşlar. E Eylül sen mi yaptın?
Hayır ben yapmadım.
Rabi sen mi yaptın? Doğru söyle.
Rabia aç.
Rabi doğru söyle.
Bir dakika ben yapmadım. Biz...
Dur dur. Arkadaşlar.
Ha şimdi.
Evet kanka az önce az önce bir tane böyle diye bir ses geldi.
Evet. Kamerayı başlattın mı sen?
Aç evet.
Ay kanka sen tut. Hep ben tutayım yani kameracıyım. Yani arkadaşlar şunlar düştü galiba. Hiçbir şey anlamadım.
Eylül.
Ne oldu?
Rabi gördün mü? Niye bana mı öyle geldi yoksa bunların yastığın üstünden buraya mı geldi?
Ne ne? Kanka bir de şurası birisinden kaçmıştı. Ben onu arkadaşlara gösterdim.
Eylül, Eylül.
Hı hı.
Bunları birisi hareket ettirdi galiba. Hareket ettiler.
Kanka sesleri duyuyor musun sen?
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bakın şu kire bakar mısınız, şuradaki kiri? Hiç kimse görmüyor yani.
Eylül sen mi sesleri çıkarıyorsun?
Hayır ben çıkarmıyorum.
Ben...
O neydi be?
Eylül ya. Sen söylüyor yapıyorsun.
Hayır kanka ben yapmıyorum gerçekten. <clears throat> Kanka ben kamera tutuyorum.
Ya.
Nasıl yapayım sence?
İki elli tabii
Allah düşüyordum. O neydi?
Lan bir dakika oraya Buraya ne düştü?
Arkadaşlar ben tekrar dolaba gireceğim.
Bir dakika kanka. Buraya bir şey... Oha.
Allah düşüyordum. Arkadaşlar boyum uzadı. <laughs> Bu ne? Çabuk ayakkabı gibi.
Oh.
Hadi inin.
Oh. Rabiş oraya saklan tamam mı?
Sen oraya saklan.
Sen de buraya saklan hadi.
Tamamdır.
Ben de şuraya saklanıyorum Eylül.
Tamam ben saklandım yani.
Ne oluyor ya? Ne oluyor be?
Allah Allah. Ne oluyor? Arkadaşlar yanlışlıkla çıkmışım, pardon yani. Ay çok korkuyorum. Arkadaşlar çok korkunç. Ne oluyor be? Ne oluyor ya? Kanka sen mi yaptın?
Yok kanka ben yerimden bile kıpırmadım, kıpırlanmadım.
Eylül bak be, sen mi yaptın?
Neyi?
Ya ses geldi dolaptan.
Gerçek mi?
Evet çığlık attım hatta ben.
Ben duymadım.
E,
Belki de birisi zamanı durdurup senin zamanını durdurmadı. Ama öyle bir şey yok ki.
olabilir. E ben az önce çığlık attım bağıra bağıra.
Biz duymadık. Belki de dolapta olduğum için duymadık. Aynen ya.
Evet.
Abi ben bir tane taş sesi duydum ama. Evet ben de o sesi duydum.
İşte ben de az önce oradan çığlıklar attım ha. Siz görmediniz galiba.
Bir dakika ama. Bir dakika. Bir dakika. Bu normal bir şey mi? Üçümüz de, üçümüz de.
Yani. Bunlar ne?
Anormal bir şey mi?
Ben de buldum taş.
Hatta burada bile var.
Ya bir sürü taş var. Bakın.
Bunlar atıldı galiba. Üç tane mi taş atıldı?
Evet tam üç tane ses geldi. At ya. Kanka çok korkunç. Taşları şuraya attık arkadaşlar.
Lan burada lav ne arıyor?
Rabia.
Lav ne arıyor burada?
Ne?
Burada lav ne? Sen ne yaptın?
Sesleri duyuyor musunuz?
Eylül. Kaç dakika oldu?
Kapıyı açın.
Bir dakika.
Dur.
Kaç dakika oldu?
Bir dakika. Açılmıyor. Kaç! Kaç!
Aç kanka.
Kaçın, açın.
Bir dakika dur.
Birisi açsın.
Bir Bir.
İki, üç. Kalk.
Arkadaşlar arabanın yanına gidelim.
Arabanın yanına gidiyoruz. Kaç kaç. Kanka kaç. Bu neydi?
Arkadaşlar biz eve gideceğiz.
Bay bay. Hepinizi çok seviyorum. Bay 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 bay.
Arkadaşlar şimdi biz size görüşürüz de, diye, e, diyerek gidiyoruz. Bakın arkadaşlar bura.
Durun beni. Arkadaşlar ben çok çok fazla videoda olmadım. Ama bundan sonra kim yapsın acaba?
Kanala abone olmayı
Unutmayın.
yani pardon yanlış çektik. Kanala abone, abone olmayı,
Like atmayı
bildirimleri açmayı unutmayın.
unutmayın.
Yani şöyle ding.
Ding. Bay bay.